Bir gün Allah'ın bereketine inanmayan bir insan alim insandan tartışır ve der ki ben bereket denen şeye inanmam. Alim adam adamı yanına çağırır ve şöyle der. Şu karşıdan gelen koyun sürüsü ve de arkasından gelen köpekleri görüyor musun der. Evettir. Hangisi daha çoktur der. Tabii ki koyunlardır. Peki dünyaya en çok yavru hangisi getirir der. Tabii ki der köpekler getirir. Dünyaya az yavru getirip de çok yiyilen koyunların nesli tükenmek yerine çoğalmasına bereket denir. Adam bunun sırrı nedir diye sorar. Der ki koyunlar akşamın ilk karanlığında yatar, şafağın ilk ışığında da uyanır. Köpekler ise akşam karanlığında havlamaya başlar, şafağın ilk ışıklarında susup yorgun düşüp yatar. Temsilde hata olmaz kardeşlerim. Çoğumuz çocuklarımıza bilgisayar ve de tablet verip yanımızdan uzaklaştırırız. Bizler de akşamdan ta gece yarılarına kadar sohbet ve de televizyon seyrederiz. Sonra da evimizde huzur ve de bereket ararız kardeşlerim. Bu hikayeden hepimiz bir ders çıkartmamız lazım.